Ağaoğlu Şeffaf Oda'yı sunar.
İyi pazarlar değerli izleyiciler. Lale Devri ve rock. Bunlar nasıl olmuş? Aslında kokuşmuşluğun, çürümüşlüğün semgesi olarak anlatılır Lale Devri tarihte, resmi tarihte. Ama hiç de öyle değildir. Aslında bir aydınlanma dönemidir. Eh, rock da contemporary, çağdaş bir sanattır. Şimdi o aydınlanma devriyle bu aydınlanma devrini bir araya getirdik. Evet, iki aydınlanma dönemi. Birincisi Lale Devri. Evet, Lale Devri'nin reenkarnasyonu diyelim. Yeniden dünyaya gelişi. Evet, Selen Soyder, Tolgahan Sayışman ve kimine göre eğlenceli rock, kimine göre alternatif rock, kimine göre tamamlayıcı rock ve Gökçe.
Evet.
Keyifli, müzikli bir sohbet yapacağız. Haydi başlayalım. Önce senden başlayalım. E, bütün kadınların dizide peşinde olduğu, sevdiği erkek. Bu sende bir alışkanlık haline geldi mi?
<laughs> Ben de alışkanlık haline gelmedi tabii. Ee, ama dizi devam ettiği sürece bunu alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum karakter üstünde.
Yani set bitti, bütün hepsi gitti oluyor mu yoksa izleri kalıyor mu?
Tabii canım.
Ha?
Yok yok yok. <laughs> Yok, izleri kalmıyor.
Sizce onun set bitti, bu bitti gibi bir hali var mı? O normalde de öyle.
Bak, itiraz var.
Alışkın zaten.
Dışarıdaki göz tabii çok farklı görüyor. O yorumlara daha fazla dikkat etmek gerekiyor.
Evet, yani benim tahminim öyle set bitti, Tolgahan bitti değil. Bence orada asıl mesele başlıyor bittikten sonra, çünkü sokağa çıktığında nasılsın?
Sokağa çıktığımda nasılım? Ee, mümkün olduğunca rahat olmaya çalışıyorum ama yani takdir edersiniz, popüler bir iş yaptığınız zaman, popülariteniz yükseldiği zaman çevrenin de ilgisi size karşı e, artıyor. E, Çok kendi başınıza kalamıyorsunuz dışarıdayken.
Evet.
E, olumlu yönleri var. Bazen ben genelde arkadaşlarımla e, hani e, sade ortamlarda bir araya gelmek isteyen, e, konuştuklarımın, yaptıklarımın çok fazla dışarıda görülmesini, duyulmasını istemeyen bir adamım ama bu çok fazla mümkün olmuyor.
Erken yaşta, erken yaşta olgunlaşmış bir adamsın sen.
Aslında öyle. E, bunun çok nedeni var.
Neler yapmış biliyor musun? Sen söyle.
Siz söyleyin, ben şey yapayım. <laughs> Sizden bir şey yaparım.
Yok yok, tamir, tamircilikten, camcılıktan başla.
Çocuk yaşta tabii ben e, çalışmaya başladım. E, bu bende bir alışkanlık yarattı. E, ortaokul zamanında, lise zamanında e, okuduğum dönemlerde de sürekli ek işlerle uğraştım. Türlü sektörlerde yer aldım.
Örneğin.
Mesela camcılık çok şeydir.
Evet.
<laughs> Benim hayatımda önemlidir, yeri e, özeldir. Babamın panjur atölyesinde çalıştım. E, fırında çalıştım. Yaptım yani, hani ne iş olsa.
Yani baba fırın az çıkarıyor değil. Fırında sen çıkardın ekmeği.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Taştan.
Ee, sonrasında da devam etti. Ee, üniversite zamanında da zaten profesyonel mankenlik başladı.
Ne yaptın üniversite?
Öncesinde Doğuş Üniversitesi'nde işletme okudum. Orayı bitirdim. O, o dönem e, okuduğum dönemde e, amatör e, mankenlik hayatım vardı. E, bir yandan da e, o dönem tabii televizyon sektörü bu kadar gelişmemişti. E, çok fazla dizi yoktu, nadirdi. Ama o dönem bir televizyon filmi furyası vardı. doksan dakikalık çekilen filmler vardı. Şimdi neredeler hiç bilmiyorum ama onlara işte figürasyon giderdim ben reklamlara. Sonra e, profesyonel mankenlik hayatı girdi ve ondan sonra gelişti işte olaylar.
Manken nasıl oldun? Yani seçimle mi? Neyle? Best model mi?
Yani e, o dönem e, çeşitli casting ajanslarına gidiyorduk zaten e, işte reklamlarda figürasyonluk yapabilmek için. E, vesile oldu birileri. E, amatörce başladım. Sonra e, daha büyük ajanslara gitmek için hep seçmeli olurdu. Onlara katılırdım. E, en sonunda işte Best Model'e girdim. E, Best Model yarışmasına. E, ve orada derece aldıktan sonra bu sektördeki önemli isimlerle tanıştık. E, Uğur Kanerez'le tanıştım. O çok önemli bir koreograf. E, o dönem defilelerin çok yoğun olduğu dönemde önemli bir isimdi. Onunla çalışmaya başladım. Sonrasında gelişti zaten.
Ya aslında best model yarışmaları, güzellik yarışmaları e, çok iyi bir tramplen oluyor bu alana.
Tabii.
Show biz dediğimiz gösteri sanatlarına atılmak için, geçmek için.
Keşfedilmenizi sağlıyor. Dikkat çekiyorsunuz.
Seni keşfedilmen nereden oldu? Gene aynı değil mi?
Aynı ama e, Sonra yani ben dört sene falan hiç bir şey yapmadım.
Önce sen de gene model yarışmasındaydın.
Türkiye Güzellik Yarışması'na girdim.
Ondan evvel
Bir sene önce girdim bir yarışmaya, doğru.
iki bin altı.
iki bin altıda ikinci seçildim.
Evet.
Çin'e gittim. Sonra bir sene sonra e, Miss Turkey'e katıldım. Siz jüri üyemdiniz. <laughs> Jüri üyelerimden biriydiniz.
Çok sevabım var.
Evet. <laughs> Var, var. Bir sürü insanın üstünde eminim.
Evet. Peki ama nasıl keşfedildin?
Ee, iki bin yediden sonra ben İzmirliyim, İzmir'e döndüm. Bir şey yapmadım. Hani herkes diyor niye güzellik yarışmasına girdin? Gerçekten benim çocukluk hayalimdi. Yani ben altı yedi yaşından beri o zaman çünkü çok böyle e, meşhurdu güzellik yarışmaları. Herhalde o çocuk aklımda o asalar, pelerinler bana böyle çok <laughs> güzel geliyordu. yirmi yirmi bir yaşında katıldım güzellik yarışmasına.
Ama hiç moda, model olmayı sevmiyorsun.
Sevmiyorum, evet.
Düşünmedin.
Düşünmedim, yapmadım. İzmir'e döndüm yarışmadan sonra.
Soyunmaktan utanıyorsun. Kapıları kapattırıyorum sizin.
Evet.
Ya bizim arkadaşlarım bana hazırladığı notlar böyle.
<laughs> Evet.
Şu göz gezdirdi.
Bana göre bir iş değil pek.
Evet. Yani e, mesela böyle bir dizi sanatçısı, oyuncu olmasaydınız ne olurdunuzu görmek çok zor. Gerçi kendi meslekleriniz var, eğitimleriniz var ama gene de tahmin etmek çok zor. İstersen bu konuda Gökçe ile, yani başka bir çağın e, göz öngörüleriyle bakalım konuya. Ne yapardım bilmem diye. <laughs>
Veteriner olurdum.
Evet.
Veteriner olurdum ben.
Veya şarkıyla sorarsan
Kesinlikle. Seni bir gün görmesem. <laughs>
<laughs> evet, ne yapardım bilmem.
Kendi başına buyruk, herkes peşimde kuyruk. Parmağımın ucuna doladım, herkesin ahını almışım ki bana bakışına kul köle. Her cümlen ezberimde, ne yediğini içtiğini bilmesem ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem.